Hello Neighbor 2 sevenler merhaba, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Emre Başaran'ın kanalına öncelikle abone olmayı unutmayın. En son kaldığımız bölümde anahtarı almıştık ve şimdi anahtarla buradan çıkıyoruz artık.
Hello Neighbor'ın.
Burayı da bitirdik.
Zengin Willy görüşürüz. Adam.
Anahtar düştü mü acaba? Ve burada mıyız?
Evet, buradayız. Hello Neighbor'ın şeyi.
Şimdi arkadaşlar son bölüme geldik. Artık çocuğu kurtarma zamanı.
Ya çocuğu ne zaman kurtaracağız ya? Şimdi bizi artık bizi bırakmayacak Hello Neighbor arkadaşlar.
Zor bir bölüm.
Yaz.
Bakalım burada bizi neler bekliyor. Anahtarı kullanmamız lazım. Üst kata çıktık.
Orada. Biliyorum.
Peşimizde yine
Bizim çünkü buradan gel.
bir kitap, buraya bir kitap koymamız gerekmiyor mu?
Ne? Bilmiyorum.
Ne?
Yani kitap lazım.
Evet, oraya bir kitap bulmamız lazım.
Bu kitap ne?
Ne?
Oha!
Ne o? Boş işte.
Boş değil. Elbise bak.
Ha, yerine. Ha.
Buradan kitap çıkar mı? Yok mu?
Orayı açmam lazım. Süper, süper. Burayı da geçtik. Hadi.
Kitap. Tamam, kitap çıkalım. Bir dakika. Sakin gidelim. Hello Neighbor bizi yakalarsan seni hiç sevmiyorum.
Güzel.
Aha ayı.
Bir kafası.
Kafası işte.
Yine tablolardan birini tamamlamak lazım onun herhalde.
Hayır.
Güzel. Ne açıldı?
Aha.
Üst kat açıldı arkadaşlar.
Aa çocuk.
Hani?
Çocuktu burası. Aa abla. Abla abla. Burada çocuk var. Kesin çocuk var. Çekil de.
Arkadaşlar artık sona mı geldik? Ve evet, sonunda çocuğu yakaladık arkadaşlar.
Çocuk.
Kurtarabilecek miyiz? Bize hatırlarsanız bir tane uçak göndermişti. Help me diye, yardım edin bana diye. Evet, onu gösteriyoruz kendisine. Ve
Hello Neighbor gelir mi?
şu an bir düşünceli gördüm onu. Evet, geliyor, güvendi bize. Ama Hello Neighbor'ın ta kendisi burada. Sen nereye gidiyorsun? Siz nereye gidiyorsunuz diyor.
Adam bizi boya arkadaşlar. Nasıl boyarsa artık ölüyoruz.
Ve maalesef
Yapacağız.
o kilitli alana bizi Kodes artık burası ama çok güzel bir yer. Buraya bizi sıkıştırdı. Şimdi buradan nasıl çıkacağız?
Burada.
İlla ki burada da bir şeyler vardır. Arkadaşlar şimdi burada bir 3 numara var.
Ama kapıya baksana bir.
Bak bunu unutmayalım. Burada illaki bir şey var.
Kesin orası. Bak kesin orası. Gördüm bak bak. Arkadaşlar.
Kapının şifresini bulalım hadi ama kapının şifresi sanki ters gibi.
Ben şurada bir şey gördüm. Ters gibi.
Makasla örümcek ağını bir kesmem lazım bence.
Şunu kesin.
Görelim bakalım. Sayılar ters ama burada. O zaman
O zaman şuradan yapacağız.
nasıl?
Bakın.
Evet orada renkler var. Renkli sayıları topla bakalım.
5
Bir dakika. 5 ne? Mor mu?
mor. Evet.
Tamam. Başka ne var?
Yeşil 7. Bakın.
Dur. Yeşil.
Burada 0 0 kırmızı.
Tamam, dur bir dakika. Mor 5. Yeşil 7. Kırmızı 0. Not alalım bunları. Mavi yolluk bir de. Mavi 2.
2. Bir de 3 de turuncu.
Tamam. Turuncu mu kırmızı? Kırmızı vardı zaten.
Turuncu turuncu.
Evet. 3 de turuncu. 5 sayı yeterli oluyor mu? Evet. 5 tane renk var arkadaşlar. Şimdi
Hesaplamamız gerek. Hesaplama.
yeşil neydi? Yeşil 7.
İyi.
Yeşil 7.
Arkadaşlar oyun
Şuraya 7'yi bir koyalım.
dediği koydum.
Evet. Mor.
Ters gibi
Mor neydi? Mor 5.
<laughs>
İkisini aynı anda döndürmeye şansımız var mıymış? Varmış. Mavi 2 arkadaşlar. Kırmızı 0. Ve bu da kahverengi ama turuncuydu. Turuncuyu da 3 yapacağız. Ve açılacak.
Açılmadı. Ters yapmamız gerek. Ters yapmamız.
Şimdi bir dakika. Burada bir katakulli var arkadaşlar.
Burada matematikçiler.
Şimdi oradaki sayı burada 7 görünüyor.
Şurada bak yeri.
Bir dakika. Şöyle bir matematik hesabı yapmamız lazım.
Bak, bunu çevir.
Şimdi burada 3, arka tarafta 7 oluyor. Ama aşağıdan dolanacak. Onu tamamlasak 3 buradan yine 3, 6 kere döndürmemiz lazım. 6 kere evet.
6 kere döndürelim.
Hepsini 6 kere döndürmemiz lazım. 1, 2, 3, 4,
5
5, 6.
6.
Hepsini 6 döndürmemiz lazım arkadaşlar. Karşı tarafta doğru sayı aksın. 1, 2,
Bu mu açılacak?
3, 4, 5, 6. Bu da tamam. Maviye geldik. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
3, 4, 5, 6.
Şimdi kırmızıdayız. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Herhalde böyle olacak.
1, 2, 3, 4, 5, 5, 6.
4.
Açıldı.
Ve işte bu kadar.
<laughs>
Kapıdan da çıktık.
Bir de şu an vardı.
Aparatı oraya taktıksa ne oluyor?
Bilmiyorum. Aha!
Burası açıldı.
Gizli bir. Hello Neighbor'ın evine gider mi?
Bir dakika, bir dakika.
Hello Neighbor'ın evi. Geldi. Kazım. Geldi.
Bana takıldı ayağımız. Dikkat et.
Sonra bir de.
Yakalandık sanki. Bekle bakalım.
Ah! Sonra bir de gördüm. Hani sonra şeyinde, hani arkasında, sırtında yani.
Nerede? Tornavida. Arkasında mı? O zaman
O zaman almamız gerekiyor. Bir aşağı inelim mi? Bir aşağı inelim bence.
bence bekleyelim ya. Madem
Arkasını dönünce alalım.
hadi bakalım.
Ama biraz zorlayıcı olacak arkadaşlar.
Arkasında anahtar mı var? Ne var?
Hayır, hani böyle açıyorsun ya tornavidayı.
Tornavida değil o ya.
Yok. Hani böyle vidayı açıyorsun.
Ha, vidayı açan. Evet evet tamam hatırladım. O bizim elimizde yok muydu?
Hatırlamıyorum. Ama onu aldı ya biz çocuğu kurtarırken elimizde vardı, aldı bizden.
Tamam okey geliyor.
Geliyor.
Evet arkadaşlar, Emre Başaran'ın kanalında artık son bölümdeyiz. Çocuğu kurtardık.
Çocuk
Elimizden kaçırdık. Sonra bizi kodese tıktı. Ve oradaki şifreyi de açarak oradan çıktık.
polis
Şimdi artık muhtemelen buralarda bir yerde çocuk bekliyor bizi ya da bir yerde saklanıyor.
kesin saklanıyor. Ben
Bence çıkalım, bu bizi görmedi. Görmeyince de gelmiyor herhalde. Nerede? Ha, geliyor.
geliyor, şimdi geliyor. Biraz zorlayıcı olacak arkadaşlar. Ben size diyeyim.
Yavaş. Dikkat et arkasına.
Bence biz aşağı inelim bakalım neler var.
Evet arkadaşlar, bu bölümü de burada bırakalım. Artık final bölümünü bir sonraki videoda size aktaracağız. Abone olmayı kanalımıza unutmayın arkadaşlar. Emre Başaran kanalımızdan herkese sevgiler.